Geldiniz. Bugün sizlerle S L X aracımızın sigorta tablasını değişimini yapacağız. Ee, yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey söyleyeceğim. Ee, şu anki gördüğünüz e, çıkmacıdan aldığım bir parça sigorta tablası. Şu üzerindeki tabla arkadaşlar, gördünüz mü nasıl eridiyse her yeri erimiş, birçok yeri erimiş. Ee, pahalı olduğu için yenisi çıkmasını takayım dedim. Aldım. Tabii e, bakmadan aldım. E, benziyor diye <laughs> aldım ama e, benzemiyor arkadaşlar. Yani farklılıklar olabiliyor. Şöyle sigorta tablasını arkasını çevirerek gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan e, şeylerine bakıyorsunuz, dişlerine bakıyorsunuz ve birebir aynısını bulmanız gerekiyor. E, almanız gerekiyor. Şayet aynısı olmazsa bazı aksamlar çalışmayabiliyor. Bunu değiştirmesi çok kolay arkadaşlar. Şuralarında iki tane somun var. Oraları söküyorsunuz. Söktükten sonra <clears throat> şu şekilde asılıp arkadan sökmeye başlıyorsunuz. Şu alttaki, en alttaki kalın olan ana ceyranı arkadaşlar. Bunların, e, bunun değişimi çok kolay arkadaşlar. Şey, e, hepsinin yeri belli, yatağı belli. O yüzden kendiniz değiştirebilirsiniz eğer birazcık anlıyorsanız. Çok basit bir şekilde. Yani neyi nereden söktüm, nasıl takacağım diye dert etmenize gerek yok. Kablolardan asılmayın. Kablolar yerinden çıkmasın. Onun haricinde hiç sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Şu an bir elimle telefonu tuttuğum için rahat sökemiyorum. Gördüğünüz gibi hemen sıradan asılın. Asılın. Direkt asılım asıp söküyoruz arkadaşlar. Tek dikkat etmeniz gereken şey kablolardan tutarak e, kabloların yerinden, yuvalarından çıkmasını engelleyin. Gerisi önemli değil. Ben söküp tekrar e, devam edelim. Evet, şu an söktüm arkadaşlar. Şu, az önce dediğim olay. E, şöyle göstereyim. Bakın. Dişleri e, aynı değil. Şöyle kamera odaklarsa şayet. Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Ee, mesela nereden göstereyim? Şunun burada full.
Şöyle yan yana koyarsak. Burası full dolu. Burası bakın bu ee, yeni olan, yani orijinali olan. Burası da full. Burada tek eksik var. Şurası aynı. Şurası aynı. Evet, şurada farklılık var. Gördüğünüz gibi burada bir tanesi eksik. Bununkinde ee, full. Yani buralar e, önemli arkadaşlar. Yani S L X deyip de hepsi aynı olmuyor. Standart olmuyor. Kablolarımızda gördüğünüz gibi şu arka tarafındaki kablo e, panel e, bu şekilde geliyor. Sıkıntı yapmayın. Bunu da tekrar takarken şöyle vida yerlerine geçirip kabloları da, kabloları da taktıktan sonra sigorta yeni panelimizi, sigorta tablamızı takacağız. İnşallah aracımız faal olacak. İnşallah bir aksaklık olmayacak. Hemen takıp geliyorum. Dediğim gibi korkacağınız hiçbir şey yok. Elektrikçiye boşuna e, işçilik parası vermenize gerek yok. Hepsinin yeri ayrı. E, isteseniz de hani farklı yere takamıyorsunuz. Direkt hani çıkardığınız gibi baktınız olmuyorsa farklı bir yere takın. O şekilde takım e, takma işlemini yapabilirsiniz. Ben hemen takıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tablamızı taktık, sigorta tablasını e, ve yerine şimdi montaj yapacağız. Sadece dikkat etmeniz gereken e, arkadaki soketlerinin sağlam geçtiğine dikkat edin. Tak diye sesini duyun. Yani elinizle iyice bastırın. Ve yeni tablalarda şu kenarında e, montaj yapacağınız şu aparat çıkmıyor. O yüzden bu aparatı çıkartıp buraya takıp iki tarafa da takıp o şekilde montajını yapacağız. Videomuzu, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.